Aa, İnanmıyorum. Ne yapıyorsun? Buraya gel. <laughs> Ya.
Ne yapıyorsun? Karnın tombiş ya. Ayakların da minik minik. Bacakların da minik minik. Minik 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 minik. Kafan da minik minik. Sen kafan büyük. <laughs> Saçın da koskocaman.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Yapmıyor.
Bakın size ben çubuk jelibonlardan getirdim. Çok güzel. Helloneighbor. Sen de ister misin jelibon? Hadi alın bakalım. Ay sen kimsin? İnanmıyorum. Hello Neighbor'ın babası geldi. Ay hayır hayır. Sana jelibon olmaz. Ay bir dakika dur, ne yapıyorsunuz? Durun durun. Ay çocuklar, Helloneighbor ne yapıyorsun? Bir dur ya. Ya koskocaman adamsın. Eyvah. Jelibonları yere düşürdünüz ya. Ne yapıyorsun? Aa, Helloneighbor bir dakika dur. Helloneighbor. Hay Allah'ım. Ya Helloneighbor babana bir şey söyler mi? <laughs> Helloneighbor babana bir şey söyle. Ne yapıyorsunuz? Bir dakika dur tamam. Paylaştıralım o zaman. Bir dakika hepsi sana düşmez. Evladım hepsi sana düşmez. Dur. Aa, aa. Çocuğum ne yapıyorsunuz? Ya ne yapıyorsunuz? Bir dakika onu topla ver bana çabuk. Ya her şey var ya. Alt üst ediyorsun Helloneighbor ya. Ver bana çabuk şunu. Ver. Ver ver bırak bırak. Helloneighbor bırakır mısın? Tamam ben paylaştıracağım size Helloneighbor. Helloneighbor hayır. Ay bir dakika dur. Ay bir dakika dur dur dur. Hello tamam Helloneighbor gel ben. Ay çocuğum dur. Tuğtekin bırak tamam. Ay şimdi tabak dökülecek. Bir dakika tamam. 3'e kadar sayıyorum. Bırakın bana. 1, 2, 3. Tamam geçin karşıya. Uf, Helloneighbor ya. Şu babana bir şey söyler misin? Tamam geç karşıya. Geç sen de şunların yanına otur.
Tamam söylüyorum.
Helloneighbor geç şuraya otur. Otur.
Bir dur yerinde baba ya.
Tamam sakin ol. Allah'ım ya Rabbim ya. Çocuklar. Tamam tamam bak bana şimdi. Tuana bir tane al kızım buradan madem öyle Allah'ım. Bir tane al kızım. Helloneighbor bir tane sen al. Al bakalım. Aa! Aa! İnanmıyorum. Ne yapıyorsun? Buraya gel. <laughs> Ya. Ay. Ay inanmıyorum ya. Helloneighbor bir akıllı durmuyorsun. Yürü seni hapse atıyorum yürü. Gel buraya çabuk. Yürü. Helloneighbor. Burada kalacaksın Helloneighbor akıllı olana kadar tamam mı? Söz dinle artık yeter ya ne kadar yaramazsın. Çocuğun bile senin kadar böyle yaramaz değil. Bir daha yapacak mısın Helloneighbor? Ha?
Yapmayacağım.
Söz mü?
Söz.
Tamam gel bakalım, bu sefer seni affediyorum. Geliyorsun bak. Güzel güzel yiyeceksiniz, tamam mı? Gel yanıma otur şuraya. Herkes şuraya otursun bakalım. Evet Tuana, sırayla başlıyorum kızım. Bir tane al anneciğim. Tuğtekin sen de al. Hello Neighbor'lara en son vereceğim. Onu alıyorsun. Hello Neighbor al bakalım bir tane. Al. Bir tane dedim sana, bir tane, bir tane. Oğluna kalmayacak şimdi, tamam. Hello Neighbor sen de al bakalım bebek Hello Neighbor. Verin anneciğim Hello Neighbor'a. Tamam verdin mi? Hadi bakalım, afiyet olsun. Bir daha böyle şeyler yapma Hello Neighbor, tamam mı? Biraz saygılı ol lütfen. Otur şimdi yerine.